Sevgili izleyenler, her yıl Kasım ayında dünya genelinde birçok firmanın yaptığı efsane cuma indirimleri bu geceden itibaren başlıyor. Uzmanlarsa dolandırıcılar konusunda uyarıyor. Ayrıntılar C N N Türk muhabiri Buse Deviren'le kameraman Caner Emre Kınacı'nın haberinde.
Özellikle Kasım ayı indirim ayı olarak bilindiğinden ötürü bu dönem içerisinde tüketiciler bir takım ihtiyaçlarını karşılayabilmek adına e-ticaret sitelerine yönelmeye başlıyorlar.
Beklenen indirim günleri geldi ancak uzmanlar uyarıyor, ucuz mal almak isterken dolandırıcıların ağına düşebilirsiniz.
Siber hırsızlar da vatandaşları kandırmak, mağdur etmek, dolandırmak adına sahte e-ticaret siteleri oluşturarak mağdurları, kullanıcıları buraya çekerek dolandırmaya çalışıyorlar.
Siber dolandırıcılar var olmayan indirimleri var gibi gösteriyor ya da popüler alışveriş sitelerinin kopyasını tasarlayıp tüketiciyi ağlarına düşürüyor.
Var olmayan indirimleri var gibi gösteriyorlar ya da popüler alışveriş sitelerinin birebir kopyasını gerçekleştirerek ancak adres çubuğunda bir iki harfi değiştirerek kullanıcılara S M S, mesaj ya da sponsorlu içerik olarak gönderiyorlar.
Dolandırıcıların asıl amacı ise alışveriş yapmak isteyen kişilerin kredi kartı bilgilerini ele geçirmek.
Burada kredi kartı bilgilerinin direkt olarak girilmesi siber hırsızların ekmeğine yağ sürmüş oluyor. Kimlik bilgilerini, kredi kartı bilgilerini çalabilmek adına sahte oluşturdukları sitelerle birlikte cazip indirim teklifleri sunarak bunları da özellikle S M S, e-posta ya da sponsorlu içerikler karşılığında kullanıcılara gönderiyorlar. Ticaret Bakanlığı'nın E T B İ S sisteminden araştırabilir, sorgulayabilirsiniz.
Satıcıların fiyat oyunlarıyla tüketicileri kandırması ise Ticaret Bakanlığı'nın denetiminde olan bir başka konu.
Önceden e, satıcılar sekiz yüz liraya sattığı ürünü önce bin altı yüz liraya yapıyor, sonra bin liraya indiriyorlardı. Artık getirilen kural şu: son otuz gün boyunca uyguladığı en düşük fiyat neyse onu yazacak yüksek fiyat olarak.